Evet arkadaşlar, mobil oyunların yeni bir videosuyla karşınızdayız Barkın'la birlikte.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Bu hafta çok çılgın oyunlarımız var. Hemen başlıyoruz.
Çok. Tabii. Ya güzel oyunlar var aslında. Tır tır tır.
Başlıyorum dedim. Başlıyorum dedim bak. Traffic Rider.
Ha.
Türk bir yapımcıdan geliyor. Motosikletle trafikte akıyorsunuz. Bu birazdan orada bir yerde çıkacak.
Bayrak göremiyorum ama. Ha.
Traffic Racer'ı yapan Soner Kara'nın yeni oyunu Traffic Rider.
Hı hı. Bu sefer Rider yani motosiklet. Yani
Motosiklet ya, eğlenceli bir oyun.
evet.
Grafikler o alabildiğine güzel. Hani insan şaşırıyor harbiden. Telefonda bu kadar güzel.
Oynanış da güzel abi ya. Sol sağ yapıp kontrollerin çok yer kaplamaması falan.
Aynen. Ya telefonu sağ sol yaparak da oynayabiliyorsun. Buradan basarak da oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Hangisini tercih ederseniz oyun oldukça eğlenceli. Trafikte akıyorsun.
Aynen.
Türkiye trafiği simülasyonu diyordun sen hatta.
Aynen aynen. Direkt Türkiye'yi temsil eden bir oyun yani. Nasıl arabaların yanından yani böyle bitişik olarak geçebilirim.
Böyle sıfır. Yani böyle yapışık geçeceğim.
Yani nasıl ölüme yakın yaşayabilirim.
Oradan ne kadar, tabii onları yaptıkça ekstra puanlar geliyor.
Aynen onun gibi.
Ters yönden gittikçe ekstra puan geliyor. Hız yaptıkça ekstra puan geliyor. Yani
Tam tam bir şey işte diyorum yani bak simülasyon yani aynen.
tam bir makbul yarış oyunu ve bu oyunu indirin diyoruz arkadaşlar. Zaten bunun incelemesini de yapmıştık. Kanalımızı takip ediyorsanız görmüşsünüzdür.
Kesinlikle.
Bir sonraki oyunumuz yine sürüşten devam edelim.
Gidelim Euro Truck.
Euro Truck Driver.
Mobilde de Euro Truck markası.
Mobilde de zaten daha önce bilgisayarlarda oynadığımız Euro Truck Simulator vardı. Direksiyonumuzu kuruyorduk, çayımızı koyuyorduk, işte kahvemizi şeyimizi böyle.
Tabii canım yani.
Bir yandan giderken bir yandan müzik çalıyor işte, el freni şey falan filan.
Herkesin hastası, herkesin hayali zaten tır şoförlüğüdür. Buna uygun bir oyun.
Ama güzel bir oyun, öyle deme. Oynayınca insan böyle bir ilk bir saat boyunca ulan ne güzel oyun diyorsun. İkinci saatte acaba sigortamı şeyden mi, asgari ücretten mi yatırıyorlar sorgulamaya başlıyorsun.
Ha şeye giriyorsun yani, o psikolojiye giriyorsun yani.
Tabii psikolojiye giriyorsun. Ondan sonra bir yerden sonra ulan acaba boşa atsak mı daha az yakar yoksa viteste tutup gaza basmasak mı daha az yakar falan derken
Yani iş hayatının zorluklarına atılmak istiyorsanız arkadaşlar erken yaşta kesinlikle psikolojik açıdan
etkili bir oyun. Euro Truck Driver'ı da oynayacağınızı biliyoruz. O yüzden onu da öneriyoruz.
yani mobilde. Bu arada tamamen bilgisayardaki gibi bayağı iyi yani. Grafikleri olsun, oynanışı olsun.
Gayet gayet güzel bir oyun. Zaten artık telefonlar insanı şaşırtmaya başladı ya.
Kesinlikle yani onu diyecektim şimdi.
Bakıyorsun abi yani bak 6 sene önce falan bilgisayarda bakardık böyle vay grafiklere bak derdik.
Ha, mobile geliyor.
Şu anda telefonlar onu geçti yani bak. Hani daha iyi artık grafikleri telefonlarda bile.
Kesinlikle öyle.
O zaman sıradaki oyunumuza geçelim.
Smurf'ü söyleyeyim mi sana? Şirinlere dönelim mi?
Ubisoft'tan. Hadi Ubisoft'tan geliyor.
Ha bir de Ubisoft'tan öyle bir olay var. Smurf oyunu var arkadaşlar. Smurfs Go muydu?
Evet yani Şirinler diyelim biz buna.
Ya Şirinler oyunu. Çünkü her yerde de öyle bu aralar görmüşseniz eğer. Nedir bu? Şirinlerin sonsuz koşu oyunu. Ama öyle sonsuz koşu oyunu değil yani.
Evet.
Ubisoft tarzında.
Rayman tarzı. Hani babasından gözlüklüsüne, işte hamaratından ahçısına hepsi koşuyorlar.
Bilmem nesine. Ya
Diyor işte bunları Gargamel tutsak almış, kafeslere kapamış.
evet cidden. <laughs>
Ondan sonra siz de bu kafesleri vurarak içindeki şirinleri kurtarıp yanınıza alıp devam ediyorsunuz.
Ya geçen hafta söylediğimiz Rayman Adventures'ın Teması şirinler olan versiyonu. Tabii birebir yani.
Biraz daha kolaylaştırılmış ama.
Aynen, hani yumruk falan atmıyorsunuz. Direkt kafesler kendi kırılıyor ama onun dışında ne bileyim yok tutsakların kafeste olması, bölüm başına 3 kafes bulmalar, ne bileyim platform öğeleri, altın toplamalar, uçan anahtarlar falan.
Anahtarlardaki kanatlar falan.
Yoksa bölümü bitirince kazıyıp bulduğunuz böyle çok sürprizmiş gibi bulduğunuz kartlar. Tamamen Ubisoft eseri abi.
Etkili bir oyun ama. Yapacak bir şey yok.
Belki, belki.
O zaman sonraki oyunumuza geçiyoruz. Nedir? Telefon hakkımızı kullanıyoruz. BattleHand. Evet, sıradaki oyunumuz BattleHand.
BattleHand. Bak isminden biraz belli değil mi?
Sıra tabanlı ve elimizdeki kartlardan anlat biraz ya.
Yani
Karakterler var. Bunları koyuyoruz. Sonra kartlarla atakları yapıyoruz.
Artık böyle cins gibi davranıyor gibi olacağım da bu da anlam veremediğim tarzlardan biri. Strateji oyunu, kart oyunu.
Grafikleri güzel değil mi?
Grafikleri güzel.
Efektler güzel değil mi?
Güzel de gerek yok ki. Ya kartı yapma ya onları yapma yani.
Hem de sıra tabanlı.
Evet yani işte.
Acelen de yok. Otobüste dolmuşta biri gel.
Müthiş müthiş bir savaşçısınız arkadaşlar. Farelere karşı karşı karşıya geliyorsunuz. Sıra tabanlı oluyor.
Ya bak,
Elinizdeki kartlarla atak yapıyorsunuz legit.
şöyle düşün bak. Gidiyorsun otobüste bilmem neyle giderken telefona bakıyorsun. Yandan biri geldi işte, pardon kardeş geçeyim falan filan. Hani o sürekli basman gerekmiyor. Hani vaktin olunca basıyorsun falan. Hani süper bir oyun bence.
Ama kart oyununda ona gerek var mı? Hani böyle adamın beklemesine, böyle kartla saldırı yapmaya. Battle Axe diye kart var. Balta alıp vuruyor.
Evet, müthiş. Bence bu oyunu takipçilerimiz indirip, yani takipçilerimiz bu tarz oyunları seviyorsa indirip de denesinler.
<laughs> Ama dediğin gibi grafikleri eğlenceli yani. Tabii canım yani.
Onlar karar versinler.
Hem kart oyunu hem strateji oyunu hem RPG gibi.
Evet. Bu haftaki son normal oyunumuza geldik o zaman. Neydi? Go Viral Vlogger, Go Viral Clicker.
Ha ha, aynen aynen. Yani nedir yani? Vloggerlar viral mi oluyor?
Vlogger simülatörü. YouTube'cusunuz, YouTuber'sınız.
YouTube'cu.
Evet, YouTube'cu. Ondan sonra video...
Herkesin merak ettiği konuyu açıklıyor şu an Serin arkadaşlar, dikkat edin.
Hazır mıyız?
Dikkatli dinliyoruz.
Evet, bir tane masamız var. Üstünde bir tane bilgisayarımız var.
Tamam, artık YouTuber'sınız.
Video çekmeye başlıyorsunuz. Yani basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun. İlk videon yayınlanıyor. Yayınlandığında para geliyor.
Hemen.
Yayınlayınca para geliyor.
Tabii ha.
Ondan sonra yeni dekorlar almaya başlıyorsun. Dekorları aldıkça sizin yaptığınız işlerin popülaritesi artıyor. Ne kadar çok şey alırsanız o kadar çok popülarite artıyor. Daha çok para geliyor. Daha çok para gelince daha çok popülarite geliyor.
Ya tabii.
Böyle bir zincirleme reaksiyon.
Aynen, odadaki eşyalar bitince bot alıyor mu hocam?
Yok. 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 Yok şimdi dur.
Almıyor mu onu?
Ekrana böyle basarak kasıyorsunuz. Eğlenceli, güzel bir oyun. Hani
Ya çok orijinal yani o açıdan.
Ya bak şimdi şey var. Ülkemizde hani gençler, çocuklar artık YouTuber'lığa hani fazlasıyla özendiler.
O yüzden diyorum ya abi.
Hani altta yorumlar geliyor ya işte isimlere bakıyorsun oyun oyunda işte bilmem kim oyunda şu oyunda bu oyunda süper oyun falan filan.
Oyun oynarkenki gamer.
Hani bu oyunu oynayarak bir miktar da şey yapabilirsiniz. Hani acaba şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor gibilerinden güzel güzel bir ya ama bak
Ya tabii öyle de demeyelim şimdi de bu şey çünkü yani eğlencelik hali.
eğlenceli hali ama güzel yapmışlar yine. Hani bak şunları yaparsan, şunları yaparsan daha iyi olur gibi şeyleri.
Evet, gelişimi iyi. Aynen aynen, kesinlikle.
Hani arkadaşınıza soracağınıza 15 takipçisi olan bu oyuna bakın daha iyi.
Kesinlikle. Bir de böyle şeyler bile var ya. Yok yorum onaylıyorsun bilmem ne falan var böyle.
Ha onlar falan. Bak güzel şeyler bunlar.
Naviri evet, adamlar çok orijinal düşünmüş ya. Benim haftamın oyunu bu yani.
O zaman bonus oyunumuza geçiyoruz.
Hadi söyle.
Geçen hafta sürekli bebek oyunları anlatıyorsunuz abi bu ne böyle diyenler vardı.
Hadi söyle.
Bu haftanın bonus oyunu vurdu kırdı oyunu. Anlat.
Akademik Vakfı Simulator.
Neydi Wushu bir şey. Dur oyunun adını bile şey yaptık unuttuk.
<laughs> Ya Wushu diye bir şey var ya.
Telefondan dur dur.
Bu Chinese Warrior.
Age of Wushu Dynasty.
Ha,
İzometrik görüntüler.
bak isimden de ne güzel kasmışlar bak.
Hack and slash vurdu kırdı. Wushu uzak doğu.
Wushu, Dynasty, Dynasty Warriors gibi oynanışı falan filan.
Aynen. Dynasty şey.
Yani şimdi uzak doğuda bir tane monksunuz anladığım kadarıyla benim.
Hı hı. Evet.
Allah kitap.
Görev alıyorsunuz. Gidiyorsunuz alayına isyan yapıyorsunuz. Böyle doğuruyorsunuz milleti
Ya şey gibi aslında az önceki bahsettiğimiz olay eski ücretsiz online oyunlarının mobil versiyonu gibi.
gibi. Aynen.
Bayağı town var, şehir var, görev alıyorsun, NPC var, pot mod da alabiliyorsun.
Hı hı.
Skill'lerin var. Onları işte böyle boşaltıyorsun yani.
Yani bonus yaptığımıza bakmayın. Güzel oyun. Hani daha önceden yani bu oyunu da eğer vurdu kırdı istiyorsanız deneyebilirsiniz.
Evet. Ya mobil için iyi en azından yani. Hack and slash.
Tabancalı ateş etmeli oyunları haftaya vereceğiz.
Onlar yok.
O zaman açıklamamıza gelelim oyunlarımız bittiğine göre. Arkadaşlar sizler için Google Play'deki en pahalı 5 oyunu listeleyeceğiz. Ama nasıl?
Nasıl?
Eğer bu videonun altındaki beğeni sayısı, like sayısı 300'ü geçerse size bu videoyu hediye edeceğiz.
Eğer zaten 300 like oluyordu ya.
Olsun ya sen.
Ya şey yapma diyorsun sen. Hani gönülden vermek istiyorsun da yani.
Aynen aynen. Hani bir şeyler olsun böyle bir hani.
Ah. Hani serinden size <laughs> sürpriz 5 en pahalı. Neden en 5 pahalı oyun peki yani?
Dur şimdi orasını videoya girince anlarsın.
Ha, tamam.
O zaman şuradan yurt dışından telefon getirmenin zorluklarını ve nasıl yapılacağını anlattığımız videomuzu izleyebilirsiniz. Buradan da bu mobil oyunlar videolarımızın tüm listesini görebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.